Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oynadı. Dying Light Demon. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aiden, I heard some noises coming from Jack and Joe's little village.
That's not all, Hakon. Sophie and Barney's hideout was attacked.
Sophie ve Barney'e söz verdim.
It could be peacekeepers.
Fuck. Remember what you're here for, Aiden. We were supposed to get into the central loop and not get involved in local conflicts. Don't get involved in this. Go back to the metro.
Ha, geri dön diyor ama
We will share what we have with Aitor, and maybe he will let us pass.
belki metro, elimizdeki kanıtlarla metromuza gitmemize izin verir diyor ama biz Sophie ve Barney'nin Sophie'nin yanına geri döneceğim.
I have to go, Hakon. I promised to help Sophie. Besides, that's the only way to get to the truth.
Okay. I'll be in touch.
yirmi dört metrelerde inhibitör var.
Shit. I'm too late.
Sophie çok fazla.
Sophie!
Sophie, Barney orada mısınız?
Barney! You there? Sophie?
Sophie,
Sophie, report in.
cevap ver. Hadi. Burada silah var. Yukarı çıkak.
Sophie! What the hell is going on?
Ne oluyor?
Report in.
Rapor ver. Ulan. Hayır be.
Oteli araştır. Başa şunu tutturak tamam, şunu alak. Güzel. Canı arttır. Bir sonrakinde sana bir sayı veririm. Beni duyabiliyor musun? Heitor.
This is Aiden.
Ben Aiden.
Your men are dead.
Adamların ölmüş. Olamaz.
Oh, shit.
Ulan Aiden.
Oh, damn it, Aiden.
Tam da seni sevmeye başlamıştım ha.
I was actually starting to like you.
Sen de barış muhafızları bunu buraya getirdin.
You brought the peacekeepers here.
Ben size yardım ettim.
I helped you.
You betrayed us, and now we have to kill you.
Bize ihanet ettin. Şimdi seni öldürmek zorundayız.
Helped Aitor and yourself.
Sen her türlü yardım ettin.
Helping us was just a byproduct.
Bir de kendine bize yardım etmek istemem.
What are you waiting for?
Ne istiyorsun?
Don't know what to do?
Yapmamız gereken yapmamız gerektiğini biliyor musun?
Barney!
Barney.
Barney, wait!
You're done.
Şimdi gel bak. Hadi. Oo aman. Başka bir şey var mı? Burada bir şey yok. Oo güzel. Yeni bir şey öğrendik.
Fuck you.
Ay şansa mı?
Figures.
Ee, hayır.
I'm looking for Sophie!
Sophie'yi arıyorum.
Sophie!
Sophie.
Damn it, this isn't about you, Carmen!
Hadi ama.
Get out of my way!
Bunun seninle alakası yok. Ay lanet olsun.
Oh, you fucking grizzly.
Lanet olsun. Lanet olası ayı.
Come on. Come on.
Ya.
Carmen, give it up! Let me talk to Sophie.
Çekil buradan. E, bunun seninle bilgisi yok. Ay. Ne oldu? Yakala.
Always where you need me, huh?
Hakan. Sen geldin ha. Dur bir saniye, <laughs> çıkamadım yukarı.
Barney, kid.
Ani.
Where'd you come from?
I've got a sixth sense, kid.
Nereden geldi?
I knew you were gonna get in trouble.
Altıncı sistem kuvvetlidir.
Barney wanted to kill you.
Ne uzun zamandır bu.
It means he has something to hide. Something about Lucas, or worse.
What do you mean?
Bunun
The murder of the commander. Now the takeover of the water tower.
ben uzun zamandır bu bölgesinde baş para görüldü.
That's no coincidence, Aiden. Barney has long been looking to get out from behind his sister's shadow and rid Villedor of the Peacekeepers himself.
I'll try to find him.
Tamamdır, ona gidelim.
Be careful.
Ben gidip Heitor'u arayacağım.
I'll go warn Aitor.
Tamam.
Let's keep in touch.
İyi tamam.
Barney? Come out!
Anne.
Come on, man!
Hadi adamım.
I will find you.
Sadece seninle konuşacağım.
Aiden, if you ask nicely, he'll shoot you in the head.
Hector saatkar öldürmez.
And if not, you'll spend a long time dying until you turn.
Dövüşe kadar ne diyorsun?
So,
You'll be the one dying, Barney.
Öleceksin Barney.
Barney, you're supposed to stop him, not kill him.
Barney onu durduracaksın dedim. Silahı bana ver.
Give me the weapon.
Onu bana ver kardeşim.
Give it to me, brother.
Sofi, umarım ne yaptığını biliyorsundur.
hope you know what you're doing.
This is the thanks I get for helping?
Yardım et öyle.
Death is how we thank traitors.
O hainleri öldürmek için teşekkür
You didn't say you were working for Aitor.
I don't work for Aitor, I work for myself.
ederim. Çalışacağım. Hector için çalışmıyorum. Ben kendim için çalışıyorum.
No one can remain neutral in this, Aiden.
Burada kimse tarafsız kalamaz.
We're fighting for survival.
Biz hayatta kalmak için savaşıyoruz. Olmazsa pazarın tamamı bir aya kalmadan ölür.
Without water, the whole bazaar will die in under a month. And the peacekeepers, they won't help us.
Barış muhafızları bunlar annem öldüğünden beri görevliydi.
Just like when my mother died. They just sat and watched us die.
Oturup çalışmak için izlediler.
Turns out you're one of them.
Evet, onlardan mısın? Biz burada değiliz.
You don't care about us. Tell me, why should I not kill him?
Söylesene. Neden öldürmeyeyim?
Sophie, shoot! What are you waiting for?
Sofi ateş et. Ne bekliyorsun? Ee, birbirimize yardımcı olabiliriz. Bir önceki seferde de bunu dedim.
Because we can help each other. Who killed Lucas?
He thinks we killed him.
Lucas'ı öldür.
Sophie, talk to me.
Konuş benimle.
Did you do it?
No.
Hayır.
Sophie, what the hell?
Ne diyor?
Why do you care about this murderer?
Katil bunu ne kadar önemli istiyorsan.
What did Aitor promise you?
Katil sana ne vaat etti? Bana Lucas'la ilgili daha fazla şey anlatabilir misin?
If it's not you, who could have killed him?
Sen öldürmemişsen kim öldürmüş olabilir?
I wonder myself. Certainly none of my people.
Ben de bilmiyorum.
If you find out who did it, tell us.
Katil bulursam benim en önemli olur.
I'd like to hug the guy.
Lucas ölmeye hak etti.
Lucas deserved to die. Lived too long as it is.
We didn't have to kill him.
Bizim öldürmemiz şart değil.
We have our own plan for getting the peacekeepers out of the bazaar.
Başımızla pazarlamaktan artılmış bir planımız var. Merkeze gitmem için bana yardım edecek.
Aitor promised me passage to the center. That's why I'm helping him.
And you believe him? Just like that?
Bana inandın mı?
At least he didn't try to kill me.
En azından beni öldürmeye çalışma.
He wasn't the one you betrayed, but I can help you too.
Bu konusunda yardım edersen seni şehir merkezine gönderirim.
Help us with water, and I'll take you to the central loop myself.
Öncelikle ben size ihanet etmedim.
Okay, first, I did not betray you.
Öncelikle size burada cinayet oluşturmasında yardım edeyim.
I'm helping investigate a murder, and that's different.
Size aynı şey değil.
As for your offer, isn't the only way through controlled by the P K?
Teklife gelince beni tekrar bir yolu
There is another way.
bir yolu daha var.
And do you really believe that I just trust you again?
We need each other.
Birbirimize ihtiyacımız var.
You didn't tell us you were working with the P K, so we made assumptions.
B M çalıştığını söyledim. Biz de varsayımında bulduk.
Things are getting more dangerous and we all need to be careful.
İşler iyice tehlikeli bir hale kaldı.
You tried to kill me, Sophie.
Tehlikeli olmamız lazım.
I swear on the memory of Birdie, Susie, Logan, Ralph, and Herman, I'm sure.
Gerçi sıkıntı.
If you help us, we'll take you to the center.
Yardım edersen merkeze götürürüm.
Will you help?
Yardım edecek misin?
Onlar da bizi şimdi merkeze göndermeye ikna etmeye çalışır ama gitmeli miyiz? Tamam. Bağım. Yardım edem.
Fine. What's the plan?
Yardım edek bağım. Peki plan ne?
Jack and Joe is We have a chance to take the tower and finally reclaim the water.
Yakın George. Kuleyi ele geçirip kuleyi alma şansımız var.
What the fucking A four does.
Evet, size içeriden önce.
We'll deal with the peacekeepers and getting you to the center immediately afterwards.
Baş mağazaları iyicene bakıp merkeze götüreceğiz. Ama önce suyu almamız lazım.
First, we need to secure access to water.
How do I get up the tower?
It's almost impossible without a winch, and Joe's men sealed off access.
Hiç olmadan neredeyse imkansız. Joel'un kapanmış.
That's why I'm asking you.
Bu yüzden senin istiyorum.
So you want me to climb it?
Oraya tırmanmamı istemiyor.
If you do, you'll save a great many people, Aiden.
Bunu yaparsan çok insanı uçursun Aiden.
We won't forget this.
Bunu unutma. Ee, direkt şeye mi gitmeliyim yoksa yan görev ya da bir sonraki bölüm yan görev yaparım ya. Bu bölüm şeye gideyim mi? Su kulesini avlayayım. Oha. O değil de uçan tekme için gerekli olan şeyimiz var mı? Yok, yüz seksen can istiyor. Onun yerine ne verebiliriz? Bu olabilir mi? Ee, bunu kullanamayabilirim şimdi. Aslında şu daha güzel, çekici duruyor. Veya ya da gizli de ya bak. Buradan su kulesine gidelim bak. Su.
Aiden, what's the status?
It looks like the bandits fled the water tower. It's unoccupied.
Tamamdır, su kulesi.
Sophie says once I help them get the water back, she'll show me another passage to the central loop.
Sophie benimle bir Central Loop'a gitmem konusunda yardım et dedi.
Sounds good. She grew up here. She knows every inch of this place. Better than most taxi drivers. But watch out for Joe, Aiden. The guy's a clown and he's dangerous. Doubt he'd just run off like that.
Tamam mı?
It's taller than I thought.
Buraya gerek yok.
Sophie, Jack and Joe are in the tower. They're gonna blow it up.
Dear God. If they do, we will have no water source. Come on, Aiden. The tower is mined.
Tamamdır Aiden, acele ediyorum.
Try to disarm the charges.
Bombaları kurtar. Kart yani. Daha oyuna baka sokmak da üstüme yok.
Inhibitor container nearby.
Buradan buraya at. Düşersek en azından kısa yol bulmuş oluruz kendimize. Öyle değil mi? Dur mesela içeriden gideceğiz.
Container nearby.
Buradan da buraya atla.
We were supposed to take prisoners, just collect money. Jack, give it back. They'll get what they deserve.
Got it.
They will die.
Yakaladım.
And the water is safe.
Jack, I'm warning you.
Artık güvenli. <laughs> Bir kez daha alak mı? Oo. Güzel. Bunu, bunu alasım var.
Hadi de kaç puan eksik? Daha başlangıçtaymış.
After all.
Tamamdır. Gizlice girek.
Of course they're Either the Bazaar jackholes or M P K.
Abi ya dıştılar ya bu azardaki götler ya da B M.
They'll be on us the moment we come down from here.
Bunlar inler inmez hepimizin peşine düşerler dostum.
We lost it. Keep fighting everyone.
Öf, kaybettik.
That's why it's time for fireworks.
İşte havai fişek geldi.
Nobody's getting out alive.
Buradan kimse çıkamayacak.
Joe, I don't want to die, you asshole!
Joel, ben ölmek istemiyorum. Hey, kim o?
Who's there? Stop! Or we'll blow the goddamn tower, I swear!
Dur. Gelme, havaya uçururum. Pazarlık edek bakalım.
I found the bombs. Let's talk.
The time for talking is over. We're gonna fuck this place up.
You're not listening. You're done.
I want it to be over and to leave the city safely.
Tamam.
All right, help me, and I'll help you.
You're fooling yourself, Jack.
Tamam, sana yardım edebilirim.
Nobody's letting us out of here alive.
Look, I am a pilgrim.
Ben gezginim bak.
Let's just blow it up already.
Yardım edebilirim size.
I dare you. I know you won't do it.
Don't listen to him, Jack. It's over.
Dinleme onu. Bitti.
Fuck it up!
Vardı.
I don't know. I'm scared.
Bilmiyorum.
Joe, wait. Joe, hey, isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently?
Yok. Pazara birkaç pazar daha önceden gezgin gelmişti. O olabilir.
Maybe.
Belki.
Pilgrim or Poe.
Gezgin.
So what?
Ne fark eder?
Don't you get it? If he's a pilgrim, he can get us out. Lead us out of the city to someplace safe.
I don't trust that fucker.
You don't trust anyone! I told you to play nice with Barney when we had the chance! Fucking listen to me for once!
Ee, Barney'nin
Well, play nice with Barney? What for?
So we could get the fuck out of the bazaar after what we found out from the peacekeepers.
bakanlığıyla konuş.
We tipped off the fucker, gave him a chance to run. But he thought he was too clever for that.
They warned Barney. About what?
Well, about Lucas wanting to take him in on weapons charges, among others. But set a trap for him for weeks. And instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead.
Doğru.
So, Barney knew Lucas was after him.
The moron wanted to start a war in Old Villedor.
And you ask me, war's the last thing we need. Money, crystals, that's a different story.
That's why I tried to put an end to that rabid dog and his sister.
So, Pilgrim, will you get us out of the city or what?
Tamam.
Calm down, Joe.
Sakin ol.
I won't fucking calm down!
Sakin olamam.
Get us out of the city, Pilgrim.
Bu şehirden çıkartabilir misin?
To the nearest safe settlement. And no one will die here.
Buraya kimse öldürmesin. Tamam, size yardım edebilirim.
I can get you out of town, but first I have my own business to take care of. You need to hide somewhere and wait.
Bazen yani sürekli dövüş yapmak zorunda değiliz, öyle değil mi? Bazen de böyle de yapabiliriz.
Sounds like a huge risk.
No risk, no gain.
O Alex no, hayır oyun.
He's lying, Jack.
There's no other way.
Fuck! I don't like it. I fucking don't. But okay. We'll be waiting for you in the tunnels near the Tango Motel. We'll give you a signal when we get there.
Good choice. Now give me the detonator, Jack.
Tamam. Tamam. Anahtarı şimdi bize ver evlat. Zaten artık işe yaramayacaktı. Neyse.
Uh, so what now, Aiden?
Şimdi seçimlerimizin sonucunu yapma vakti geldi.
Smart guy. Who gets control of the water?
Kime vereceğim bari? Ben barış afetzedelere veresim var. Tamamdır. Afetzedelerin yönetimden verdik ben. Güzel oldu.
I'm told you're the one to thank for the water. Good job, son. I don't trust you, Pilgrim.
Tamamdır. Burası afetzedelerin eline geçti. Biliyoruz biliyoruz.
Hakon.
I don't know what
Hakan.
Aiden, where the fuck are you?
you think works for you. Don't you have things to do?
Yapıyorsun.
Barney knew Lucas was trying to capture him.
Move along, please.
Jack and Joe warned him. He could have avoided the trap, but he went into it anyway.
Evet,
That's when Lucas was killed.
Barney kontrol edelim.
Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango.
Ben öyle hale getirebilirim.
I'll make sure the place is safe.
Tamamdır.
You know, this used to be a bell tower in the Middle Ages.
Fakat
Wonder what happened to the bells.
buradan etrafa bir bak var.
Ah, gee, gotta remember to buy wax. We're almost out of candles.
Sometimes I wake up at night and forget the fall even happened. That's about the only time I smile.
Elektrik kulesi de var.
Then I see the goddamn U V lights.
Buna verek var.
Look around. You see this?
Biraz uzakmış ama.
Haven't seen my kids in
How could you, Anna? I've got nothing to say. Where's my flag?
You can go search Barney's stuff. Coast is clear now.
Tamam. Temizmiş. Timur'un yanına gideceğiz. Ya da bu bölümü burada sonlandırsak mı acaba? Şöyle bir şey yapalım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Umarım izlerken keyif alır, beğenir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.